Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde bir video çekiyoruz. Şu anda ablamı ben olan ve arkada gördüğünüz hatta ya dönen ablamı teslim ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben tahtaya geldim. Bugün yine sizinle dün çektiğimiz gibi ve yayınladığım gibi yine bir matematik videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün konumuz doğal sayıları sıralama ve küçüktür büyüktür işaretlerini öğreneceğiz. Arkadaşlar ilk olarak tahtada gördüğünüz gibi küçüktür ve büyüktür işaretlerini verdik. Küçüktür işareti arkadaşlar benim sağ benim sol tarafıma göre bakıyor. Şu şekilde bir şey var mesela. Küçüktürü çizelim buraya. Küçüktürü çizdik. Sol tarafına bir işaret koyduğumuzda K harfi oluyor. Büyüktür de çizelim bir. Büyüktür de öbür tarafa doğru bakan. Büyüktürün de burasına bir çizgi çizdiğimizde B harfi gibi oluyor. Yani buradan aklınıza gelebilir. Ee, küçüktürün burasına bir işaret koyduğumuzda küçüktür yani baş harfi, büyüktürün bu tarafına bir çizgi koyduğumuzda büyüktür yani baş harfi oluyor. Şimdi arkadaşlar sorumuza geçelim. Bunları silelim ilk önce. Arkadaşlar umuyorum ki yanınızda not defterlerinizi bulunduruyorsunuzdur. Evet. Verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım diyoruz. Sayılarımız beş, beş yüz elli beş, yüz elli beş, elli beş ve altı yüz elli beş. Hepsi elli beş ile verilmiş. beş, beş yüz elli beş, yüz elli beş, elli beş, altı yüz elli beş. Biz bunları bu şekilde sıralayamayız. Çünkü beş en küçük sayılardan biri. Ama beş yüz elli beş en büyük sayılardan biri. Hadi sıralayalım şimdi. beş küçüktür. Hangisi gelir? Evet, elli beş. Neden?
Desentili bir dersini bekliyorum ama yine desentili buraya düz yaptım. Bu böyle, bu böyle yapılmaz.
Selim sen çık, ana sınıf okuyorsun sen.
Bir de
Evet, düzgün yap Zeynep. Beşi güzel yap.
Ama ben öyle çiziyorum. Ay öyle de çizilmez ki. Tamam ablacığım sen çık, tamam mı? Sen çık.
ama doğru değil mi?
Doğru dedim.
Doğru dedim, çok doğru. Şunu sileyim ben. Uf Selim uf. Oldu mu?
Oldu.
Evet. beş küçüktür elli beş. Bu neden sonra elli beş sonra işte öbür sayılar geldiğini açıklayacağım. beş küçüktür elli beş.
Çizemiyorum ne yapayım? Oldu.
Şimdi de bir oldu.
elli beş. Ay Selim. Heh, bu oldu.
Heh, öyle daha iyi.
elli beş küçüktür yüz elli beş. Bu da S gibi oldu ama neyse. <laughs>
Şey zaten o.
Evet. elli beş küçüktür yüz elli beş. Ee, küçüktür. Şuraya küçüktür koyalım. beş yüz elli beş küçüktür altı yüz elli beş. <laughs> Arkadaşlar neden bu şekilde bir sıralama yaptık? beş küçüktür elli beşten. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi beş tek basamaklı, yani en küçük rakamlardan. elli beş iki basamaklı, yani ondan bir büyük sayı. İki basamaklı olduğu için biz hani biliyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye basamaklarımız artıyor. Bir basamakla en küçük, iki basamaklı ondan bir büyük, üç basamaklı. Şu anda bizim öğrendiğimiz sayılardan büyük basamak. Üç basamaklı. Peki neden üç basamaklı? Üç tane sayımız var. Neden yüz elli beş koydum başa? Çünkü yüzler basamağına bakıyoruz. yüz elli beşin yüzler basamağında bir var. En küçük rakam. beş yüz elli beşin yüzler basamağında beş var. Ondan bir büyük rakam. En büyükleri. altı yüz elli beşin yüzler basamağında ise altı var. Yani en büyük sayı. Ben bu yüzden yüz elli beşi küçük yüzler basamağında küçük sayı olduğu için en başa, beş yüz elli beşi yüzler basamağında ondan bir büyük sayı olduğu için ikinci sıraya, altı yüz elli beşi de en büyük sayı olduğu için en sona koydum. Yani bu yüzden. Şimdi arkadaşlar ikincisine geçelim. Hadi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar benimle ilgili bir soru geliyor. İlk önce soruyu anlamak lazım. Bu yüzden okuyacağız. Pandemi sürecinde Kasım ayı boyunca haftalık okuduğum kitap sayıları aşağıda, aşağıdaki gibidir. Okuduğum kitap sayfalarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Daha demin küçükten büyüğe doğru sıralamıştık. Şimdi büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Aynı şey ama bu sefer büyük sayı başa koyacağız. Bakalım birinci hafta seksen altı, ikinci hafta yüz on altı, üçüncü hafta, <laughs> üçüncü hafta yüz on, dördüncü hafta ise doksan beş sayfa kitap okumuşum. Bunları büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. İlk olarak başa en büyük sayı bulmamız lazım. Yani üç basamaklı en büyük sayı.
Üç basamaklı sayılarımıza bakalım. Üç basamaklı sayılar yüz on altı. Birincisi bu. İkincisi ise yüz on. İkisi de üç basamaklı. İkisinin yüzler basamağında da bir rakamı var. Ama birisi bunlardan daha büyük. Şimdi bir de onlar basamağına bakalım. Burası da bir, burası da bir. Bir de birler basamağına bakalım. yüz onun birler basamağı sıfır. yüz on altının birler basamağı altı. sıfır mı daha büyük bir sayı? altı mı daha büyük bir sayı?
Tabii ki de sıfır.
Tabii ki de altı.
Tabii ki de.
Altı.
Tabii ki de altı. Çünkü sıfır en başta gelen rakam sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Üç, iki, bir, sıfır.
altı da, altı da e, sonra geliyor. Demek ki en büyük sayımız yüz on altıymış. Demek ki biz başa yüz on altı sayısını koyacağız. Başa yüz on altı sayısını koyacağız. Sonra da yüz on sayısını koymamız gerekiyor değil mi? Çünkü ondan bir küçük sayı. yüz on altı
Aslında, aslında dünyada en büyük şey yüz.
büyüktür. Hayır. Bilinmiyor. yüz on altı büyüktür kaçtan?
Bilmiyorum.
yüz ondan. yüz ondan büyüktür yüz on altı. yüz on büyüktür kaçtan? doksan beşten mi seksen altıdan mı? Bakalım onlar basamağına. doksan beşinki dokuz, seksen altınınki sekiz. yedi, sekiz, dokuz. sekiz dokuzdan daha küçük bir sayı. Bu yüzden yüz on küçüktür. Ay, yüz on e, büyüktür kaçtan? doksan beşten. Kü-, büyüktür doksan beş kaçtan? Birinci hafta okuduğum sayıdan, yani seksen altıdan. Büyüktür doksan beş seksen altıdan. Evet. Demek ki ben en büyük kitap sayısını ikinci hafta, ondan küçüğünü üçüncü hafta, ondan küçüğünü dördüncü hafta, en küçüğünü de birinci hafta okumuşum. Hadi o zaman üçüncü soruya geçelim.
Üçüncü.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü soruya geçtik. Üçüncü sorumuz benim sınıfımla ilgili. Ee, hadi o zaman okuyalım. Aşağıdaki tabloda üç A sınıfındaki bazı öğrencilerin okuduğu sayfa sayıları tablo şeklinde verilmiştir. En az en az kitap okuyan, en çok kitap okuyana doğru öğrencilerinin sıralanışı nasıldır? Tablomuz burada.
Karşısında okudukları sayfa sayısı. Ee, karşılarında da öğrencilerin ismi yazıyor. Bakalım. Eymen üç yüz otuz sayfa okumuş. Burak dört yüz doksan altı sayfa okumuş. Elif üç yüz doksan sayfa okumuş. Ece iki yüz seksen sekiz sayfa okumuş. Ben dört yüz doksan yedi sayfa okumuşum. Göksu ise dört yüz seksen sayfa okumuş. Tabii ki bunlar gerçek sayfa okumaları değil, yanlış anlamayın. Ee, şimdi bunları biz nasılmış? Ee, en çok kitap okuyandan en aza doğru, yani en azdan çoğa doğru.
En az kitabı okuyan.
Ha, evet, küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. En azını bulacağız ilk önce. Yüzler basamağına bakıyoruz. üç yüz, dört yüz, üç yüz, iki yüz, dört yüz, dört yüz. iki yüz vardı. iki yüz Ece. iki yüz seksen sekiz sayfa. Demek ki başa Ece. iki yüz seksen sekiz. Küçük, büyüktür.
Ece'yi yaz. Direkt ismini yaz.
Ha, tamam, öyle yazalım. Silgi nerede? Evet. Ece küçük.
Özel isimler büyük harfle başlar.
Ay, Türkçe ders işlemiyoruz ki ya. Baba zaten yarım saat sonra derse gireceğim. <laughs> Kafamı bozdum. Ece küçüktür yapıyoruz. Küçüktür.
Değil, burada sonra öğretmenden ders oldu işte.
Neyden? Bir sürü üç var burada. Tam iki tane üç var. Birisi üç yüz otuz, birisi üç yüz doksan. En küçüğü üç yüz otuz. Demek ki Eymen. Eymen yazıyoruz. Küçüktür. üç yüz doksan Elif. Küçüktür. Ee, dört yüz doksan yedi mi? dört yüz seksen mi? dört yüz doksan altı? dört yüz seksen. Çünkü sekiz, dokuz, dokuz. Bunlar dokuz. Ama e, buradaki altı, buradaki yedi. Yani dört yüz seksen yazacağız buradan bir. dört yüz seksen küçüktür.
Yok, ismini yazıyorsun.
Ay of ya, kafa gitti. Kimmiş o? dört yüz seksen Göksu. Buraları kesip yayınla.
Göksu küçüktür. dört yüz doksan altıdan mı dört yüz doksan yediden mi? dört, e, yedi mi daha büyük bir sayı, altı mı? E, yedi daha büyük bir sayı olduğu için dört yüz doksan altı yazacağız. Kimmiş?
Altıya göre yedi daha büyük.
Doğru mu söyledim?
Doğru.
Anlamadım dediğini.
altıya göre yedi daha büyük. <laughs>
<laughs> Burak yazacağız o zaman. Sonra da ben kalıyorum.
Kendine torpil geçmişsin sen.
Evet. Orası biraz öyle kaldı. <laughs> Ama ne yapayım, bu sene, ay bu ay çok kitap okudum. Üç tane falan kitap bitirdim.
Evet, aferin.
Evet. Sonra da benim ismimi yazıyoruz. Hı. En az kitap okuyan kimmiş? Ece'ymiş. Ondan sonra Eymen, Elif, Göksu, Burak, Zeynep. Bizim bulmamız gereken bu. Ama siz daha fazla okuyun, tamam mı? <laughs>
Mesajı da verdik diyorsun.
Evet, mesajı da verdik. Evet arkadaşlar, şimdi sıra beşinci soruda. Öbür soru için herkese çok özür diliyorum. <laughs> Şimdi soruyu okumamız lazım ilk önce. beş, bir, dört rakamlarının her biri birer kez kullanılarak yazılabilecek üç basamak. Sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım demiş. Yani biz en büyük sayıyı bulacağız, sonra en küçük sayıyı bulacağız, sonra ondan küçük sayıyı falan bulacağız. Yani bunları büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. En büyük. Sayımız beş, bir, dört. Yani en başa en büyük sayı koymalıyız. Demek ki en başa beş sayısı gelecek.
beş olmadı.
Beş yine olmadı. <laughs>
Ay bu sefer de ters yaptım. Yine ters.
Yine ters.
<laughs>
Zeynep. <laughs>
<laughs>
Elim küçük değil, bir alıştı, ne yapayım? Ha, oldu.
Ve şimdi oldu.
Demek ki en başa bir gelecek. Ay beş gelecek. Sonra ondan bir küçük sayı. beş, dört, üç. Yani dört gelecek.
Üç, iki, bir.
beş yüz kırklı bir şey oldu. beş yüz kırk bir. Çünkü sona en küçük sayı bir geleceğiz. beş yüz kırk bir büyüktür. Neyden? beş yüz kırk bir büyüktür. beş yüz on dörtten. Çünkü bunların yeri değişmedi. Evet. <laughs> beş yüz on dörtten. Arkadaşlar öbür sayıları nasıl yapacağımı söylemeyeceğim.
Bugün e, arabanın şarjını söyleyebilirim.
Nasıl yaptığımı söylemeyeceğim arkadaşlar.
Bugün arabamız yok.
Siz kendi defterinizde kendiniz yapmaya çalışın. beş yüz on dört.
E, o zaman yarın
Yarın olabilir.
Sonra geliyor.
bir.
Sonra geliyor. Sonra evet. Bunları nasıl yaptığımı söylemiyorum. Siz kendiniz geçin. Ee, sonra son soru mu oluyor bu?
Hı hı.
Evet, son soru geçin. Ama videoyu durdurup yapalım bunları. Evet arkadaşlar. Şimdi zor bir soruyla geldim ama sizin çözeceğinizden o kadar eminim ki. Soruyu her zaman ilk önce anlamamız lazım. A ve B doğal sayıları ile ilgili aşağıdaki aralıklar aşağı baştan okuyacağım. A ve B doğal sayıları ile ilgili aşağıdaki aralıklar verilmiştir. A sayısının A sayısının en küçük değeriyle B sayısının en büyük değerinin toplamı kaçtır? A aralığına bakalım. A aralığı burası. yedi yüz seksen dokuz. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. yedi yüz doksan beşe uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. Kaç olabilir? yedi yüz doksan olabilir, yedi yüz doksan bir olabilir, yedi yüz doksan iki olabilir, yedi yüz doksan üç olabilir ve yedi yüz doksan dört olabilir. Bizden en küçüğünü istemiş. yedi yüz doksan o zaman. A şıkkına buraya yedi yüz doksanı yazalım. B şıkkı. Burada en büyüğünü istemiş. yüz, yüz birden başlıyor. yüz yirmi yediye bak yüz üç, üç yüz birden başlıyor.
üç yüz birden.
üç yüz yirmiye kadar uzuyor. üç yüz yirmi yediye kadar uzuyor. Demek ki biz üç yüz yirmi yedi ile üç yüz bir arasındaki sayıları bulmaya çalışacağız. Ama en büyüğünü. O zaman üç yüz yirmilerde bir şey bulmamız lazım. üç yüz yirmi yediden önce hangi sayılar geliyor ona bakalım. üç yüz yirmi altı geliyor ilk önce. Demek ki en büyüğü bu. B'ye de üç yüz yirmi altı geldi. Bizde bunların toplamını istiyor. üç yüz doksan ve üç yüz yirmi altı. Topladık.
Şurayı güzel yaz da yedi yüz doksan altıyı.
Ha, şimdi üç yüz doksan, yedi yüz doksan burası.
Ha, yedi yüz doksan.
Hı.
Evet.
yedi yüz doksan oldu mu? Ee, burası yüz on altı.
Sil, toplamayı sil, toplayarak yap.
Evet. Şimdi bunları toplayacağız.
sıfır, altı daha altı, dokuz, iki daha on bir, on birin biri, elde var bir, yedi, bir daha sekiz, üç daha dokuz, on, on bir. Yani dört basamaklı bir sayı. bin yüz on altı. Arkadaşlar bu son sorumuzdu. Benim derse yetişmem lazım. O yüzden kapatıyoruz. Görüşürüz.